Nevşehir Valiliği İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu 28 Kasım 2020 tarihinde yaptığı toplantıda konaklama tesislerindeki restoranlarla ilgili Covid-19 ek tedbirleri açıkladı. Yeni tip koronavirüs salgınının halk sağlığı açısından oluşturduğu riski yönetebilmek adına sosyal hareketliliği ve kişiler arası teması azaltmak, tüm iş kolları ve yaşam alanları için belirlenen tedbirlere uyulmasını sağlamak amacıyla İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu tarafından birçok tedbir kararı alınarak uygulandığı belirtildi. Daha önce kurul tarafından restoran, lokanta, pastane, kafe, kafeterya gibi yeme içme yerlerinin 10 ila 20 saatleri arasında sadece paket servis veya gel al hizmeti verecek şekilde açık olabileceği, restoran, lokanta veya online yemek sipariş firmalarınca saat 20'den sonra sadece telefonla ya da online sipariş üzerine paket servis hizmeti verilebileceği ve yine aynı kararda hizmet veren otel ve konaklama merkezlerinde bulunan yeme içme yerleri sadece kendi misafir ve müşterilerine hizmet vereceği, dışarıdan misafir veya müşteri kabul edilmeyeceği kararı alındığı belirtildi. İçişleri Bakanlığı'nın yeni yayınladığı genelgeyle bazı oteller veya konaklama tesislerinde restoran ve lokantalar için belirlenen kurallara aykırı uygulamalar yapıldığı, şartları taşımayan kişilerin otel veya konaklama tesisi içerisindeki restoran ve lokantalara kabul edildiği ya da kısıtlamaları aşmak adına içerisine konaklama da eklenerek müzikli yemekli eğlence programı paketlerinin satışa sunulduğunun görüldüğü belirtilerek mezkur genelge doğrultusunda Nevşehir il genelinde geçerli olmak üzere yeni kararlar alındığına dikkat çekildi. Bu çerçevede otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranların dışarıya paket servisi yoluyla satış yapmalarına müsaade edilmemesine, bu yerlerde denetim faaliyetlerinin yoğunlaştırılmasına, konaklama yapan müşterilerin otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranlarda bulunan müşterilerin konaklama için bildirimde bulunan kişiler arasında olup olmadığının muhakkak kontrol edilmesine, kayıtlar arasında tutarsızlık olup olmadığının denetlenmesine ve otelle konaklama tesislerinde bulunan restoran, lokanta ve diğer otel salonlarında saat 22'den sonra canlı müzik kayıt dinletilmesi, 22'den sonra canlı müzik kayıt dinletilmesi gibi yayınlara hiçbir şartta izin verilmemesine karar verildi. Alınan kararlara uymayan vatandaşlara Turizmi Teşvik Kanunu'nun ilgili maddeleri ve Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 282. maddesi gereğince idari para cezası verilmesi başta olmak üzere aykırılığın durumuna göre kanunun ilgili maddeleri gereğince işlem yapılması, konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesi kapsamında gerekli adli işlemlerin başlatılmasına karar verildi.